Şimdi iki bin yirmi dört yılı kıyamet yılı. Sen nereden biliyorsun diyeceksiniz. Bakın, sizin anlayamadığınız bir şey var. İnsan ömrün boyunca ilim tahsil etse, araştırma yapsa, toplayamayacağı ilmi, araştırmaların sonucunda bulamayacağı bütün bilgileri Cenab-ı Allah bir dakikada bir insana bilgisayar programı gibi yükleyebiliyor. Yeter ki niyeti iyi olsun. Şimdi bu sisteme dikkatli bakın. Ha, buna bir şey eklemeyi unuttuk. Mehdi Hazretlerimiz de var ya. Çok. Mehdi Hazretleri. Mehdi ne demek? Emin Müslüman demek. Şey, Mehdi ne demek? Emin Müslüman demek. Hazretleri de, deyince bütün insanlık adına burada cenk yapan demek. E bu sistem çalışıyorsa Mehdi'niz var mı? Yok diyeceksiniz. Çünkü siz kendiniz emin insanlar değilsiniz. Mehdi Aleyhisselam bin sekiz yüz altmış yıl sonra dünyaya gelecek. Aynı bu asır gibi hayat taşıyan kablo kopuk olacak. Şöyle bir kablo düşünün. Bu boşluktan Deccal dünyaya gelecek. Ne yazık ki bu Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında otopsisi ana karnında yedi aya kadar tek, yedi aydan sonra ikiz. Gidin Sağlık Bakanlığı'nda otopsi raporu var. Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında otopsisi var. Kimsesizler mezarlığına gömüldüğüne dair kayıtları var. Çocuğun biri ölü, biri hayatta. Pis amellerinizle dünyaya, Deccal'ı dünyaya getirmeye çalışın. Şimdi de kıyameti koparmaya çalışıyorsunuz. Bundan dolayı örneğin bu sistem ne? FETÖ'cüler. Hangisine sorarsanız sorun, mefaatı bitenler. Vaat şeytandan oluyor. Fethullah Gülen bizi kandırdı. Fethullah Gülen sizi kandırmadı ki. Siz kendinizi kandırdınız. Vaat şeytandan olduğunu biliyorsunuz. Ucuz beleşçi insan olduğunuz için. İslam dini ucuz, e, normalde ucuz insanların işi değil. Dini değil. Vatan sevdası da beleşçilerin davası değil. A K P. Yarın verilen vaatların bütünü yalan oldu ortaya çıktı. A K P bizi kandırdı. A K P sizi kandırmadı. Siz kendinizi kandırdınız. Onlar bahane oldu. HADEP bizi kandırdı. Süleymancılar kandırdı. C H P kandırdı. Şu kandırdı. Zaten bunların amacı görüşlerle sizi kandırıp sizden çaldıklarıyla sizi yok etmek. Bu sistem zaten bu. Sizden çaldıklarıyla sizi kandırıp, yani kandırıp sizden çaldıklarıyla sizi yok etmek. Ne? Bunlar başlarında piramidin şeklini kimse bilmiyor. Fer-, Mısır piramitlerinin asıl şekli aslında çok korkunç. Hepsi Bermuda üçgeni A sistemi.
Bakın. Dikkat edin. A K P'yi yazın. A K P. Sonrakiler destekçileri ve arkasında alt tabaka. Yok olan alt tabaka. Menfaat için destek veren itler, menfaat bitince ilk önce ısıracak olan itler. Örneğin tarikatlar, Süleymancı. Ondan sonrakiler biliyorlar. Öksüz yetim haklarını yiyor. Ondan sonrakiler biliyor. Ondan sonrakiler biliyor. En alt tabaka bilmiyor. Bunlar mübarek temiz biliyor. Ama şu tabakayla bunlar arasında her türlü pislik var. Haremlik var, işte namus şeref yok etmek var. Öksüz yetimlerin, mazlumların haklarını gasp etmek var. Bu Mısır piramitlerinin sırrını çözemiyorlar. Tarikatlar. Bakın. Cemaatler. Şimdi sen diyeceksin ya bir gariplik var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam cemaatler şimdi doğru. Ama hak yolunda, batıl yolunda değil. Bu sistemle değil. Sizi yok eden sistemler sizin var olmanız için kurulan sistemler. Ne? Bozuk görüşleri bırakacaksınız. Bakın bu Mısır piramitlerinin sırrını çözememeler nedeni bu. Başı çeken bir zalim, başı çeken bir zalim, üç kuruş menfaat için destek verenler, arkasına seyredenler ve bunlara karşı gelenler de peygamberler oldu. Yapmayın, Cenab-ı Allah'ın rahmeti azametine dönecek. Helak olacaksınız. Bakın bu. Nasıl yapmayın denilen her şey yapılıyor. Ondan sonra dönüyorsunuz bizi kandırdı diyoruz. Siz kendinizi kandırmayın. Başkası sizi kandıramaz. Örneğin FETÖ'cülerden biri geliyor. Bu sistemin içinde ya bizi kandırdılar. Niye kandırdılar? Ucuz beleşçi insan olmasan seni niye kandırsınlar ki? Size vaat veriyorlar, kırpıntı veriyorlar, kuçu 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 diyorlar. Bize dünyayı veriyorlar, satın alamıyorlar. Dünyayı, dünyayı. Bunlar nedir? Mal, mülk. Bunlar hep taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu getirir size. Hastalığınızı, derdinizi anlatır. Mal, mülk, makam, mevki uğruna her şeyi bilirsiniz. Bildiğiniz her şeyi kötüye kullanırsınız bu sistemle. Bu hakikati gizlememiş olsaydı bugün tenekeler diye zoruma gittiği için söylüyorum. Dost ağır söyler, acı söyler. Biz karşımızda teneke istemiyorduk. Reşat altınları istiyorduk. Dünyanın en korkusuz ordularını istiyorduk. Ve Cenab-ı Allah bu şerefi bu ülkeye nasip etmişti. Manevi ilmin nakliyle birlikte bu vatanın evlatlarını ilk gören, son gören olacaktı. Ezrail Aleyhisselam'ı göreceklerdi. Ama ne yazık ki Sizin yaptığınızı kimse yapmıyor zulümden yana. Mısır piramitlerinin şeyi bu yani ha. Mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı yok etmek isteyen sistemi gösteriyor. Öbürü de peygamberlerin mirasını gösteriyor. Yusuf Aleyhisselam'ın gözünü seveyim. Kuyudan çıktı, oraya hükümdar oldu Mısır. Mısır'la birlikte Kenan ilini ve diğer yerleri kurtardı. Peki kral bile bile Yusuf Aleyhisselam'ı yok etmek isterseydi ne olurdu? Mısır da yok olurdu, Kenan diyarı da yok olurdu ve diğer yerler de yok olurdu. Kenan diyarı bizim Urfa, Balıklı Göl'ün olduğu yer. Yahudiler oralar kendilerine vaat edilmiş topraklar diye. Ben o yüzden Erzin bölgesine gittim. Çünkü Urfa biz geniş bir aşiretiz. Bizimkinleri satın aldıklarından dolayı bu sistemle bana izin vermezler. Erzin küçücük bir yer. Allah'ın izniyle orada bir şeyler yapar. Maddi manevi güçleniriz hep birlikte. Bu güç benim değil, hepimizin. Ondan sonra Urfa bölgesine satılan arazilerimizi geri alırdık. Şu an Urfa Viranşehir bölgesi komple Yahudilere satıldı. O yüzden yani onlara vaat edilen topraklar diye Amerika ve dış güçler bunlar bize zarar vermiyor. Bizden görünüp de bizden olmayan itler bizi yok ediyor. Bu sistemde size dostlarınıza düşman dediler. Ama siz bilmeyerek dostlarınızı katlettiniz, düşmanlarınıza destek verip bu sistemi yok ettiniz. Bu sistemle de yok oluyorsunuz. Bu peygamberlerin mirası. Geldiğimiz yer aynı, gittiğimiz yer aynı. Zerre miktar Cenab-ı Allah'ın hak ve adaletinde şüphe olmasın. Biri peygamberlerin mirasına sarılıyor şu an yok ettiğiniz. İlim ve insanlık adına hizmet ettikçe rahmet geliyor. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine rahmet melekleri set oluyor. Bir şey olmuyor. Bu sistemde olanlar Nemrut ve Firavunların mirasına sarılanlar. Bakın şu piramitler. Bunlar da her şeyi biliyor. Mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı kendi hükümlerine dahi verecek kadar ahmak insanlar bunlar. Akıl sağlığı hiçbirinin yerinde değil bu sistemde olanlar. Siz de destek verdiğiniz müddetçe akıl sağlığınız yerinde değil. Bunların bütünü Mehdi Hazretlerine gelince hayat taşıyan kablo kopacak, ateş filtrelenemeyecek, Müslümanların pis ameliyle Deccal denen mahlukat dünyaya gelecek. Mehdi Aleyhisselam sizin pisliğinizi temizleyecek. O asırda utanmıyor musun? Emin Müslümanlar yok ki daha. Yine aynı bu asır gibi bin sekiz yüz altmış yıl sonra delilleriyle ortaya çıkacak. Bu Mehdi Hazretleri de kaybolacak. Çünkü millet kalan Mehdi, hoca, şeyh, milleti kandıran canı yanmış ya, hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Ben diyeni direkt yok eder millet. Yeter ki bu hakikat ortaya çıksın. Bu yok olunca, bu çalışınca kıyametin kopması bile bahane. iki bin yirmi dört yılı kıyamet yılı.
Çok acayip ateş filtrelenmediği için sizin yaydığınız zararlı elektrik diye güneşin çekim alanını da şey yapacak. Yer küresinin gördüğü yüksek basınçtan dolayı çoğunuzun akıl sağlığı yerinde olmadan kazalar, belalar, musibetler, kıtlık, afetler, kıyametin kopması, fay hatlarının kırılması işin bahanesi. Hakikat burada, bakın şurada. Arifler manayla, aptallar görüntüyle meşgul. Görüntüyü bırakın, buna peşine düşün.